Mekke-i Mükerreme'den çıktık. Medine-i Münevvere'ye Bedir üzerinden gidelim dedik. Çöldeyiz ve yağmur yağıyor şimdi. Buradaki araziler de büyük, kocaman güneş panelleriyle elektrik üreten panel tarlaları kurulmuş. Yoldayız. Kazasız belasız. Hadi bakalım. Ya Allah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi selamladık. Hamdü senalar olsun. Geldik, Medine-i Münevvere'deyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam gönderen dostlarımızın selamlarını ilettik inşallah. Allah'a emanetsiniz. Turizm şirketleriyle Umre'ye gittiğinizde sizi Bedir'e götürmezler. Onun için biz çöl üzerinden geçip Bedir'de şehitlerimizi de ziyaret edip oradan Medine-i Münevvere'ye geçtik. Çölde yağmura denk geldik. Hamdü senalar olsun. Hatıra kalsın diye bir de fotoğraf çekildikten sonra Medine-i Münevvere'ye yolumuza devam ettik. Sağ salim Medine'ye vardık. Namazlarımızı Mescid-i Nebevi'de eda ettik. Dostlarımıza, dua isteyen kardeşlerimize, takipçilerimize hususen dualar ettik inşallah. Rabbim kabul etsin. Medine'de program Mekke-i Mükerreme'de olduğu gibi çok yoğun olmadığı için Medine-i Münevvere'de çevre ziyaretlerimizi de yaptık. Akşamları tavaf ya da umre gibi ibadetler Medine'de olmadığı için yatsı namazından sonra umre arkadaşlarımızla, dostlarımızla beraber her akşam bir odada toplanıp sohbetler, muhabbetler ettik. Rabbim tekrar tekrar sevdiklerimizle beraber buralara gelebilmeyi nasip etsin. Artık buradaki ziyaretlerimizi de bitirdikten sonra Medine-i Münevvere'deki havalimanına geçtik ve Türkiye'ye dönüş yolculuğumuz başladı. Uçaktan Medine-i Münevvere'yi size biraz göstereyim diye kısa bir video çektim. Türkiye'ye dönünce doğal ve organik gıda ürünlerimi sattığım mağazamın dekorasyonuna devam edeceğim. İlk fırsatta ziyaretinizi bekliyorum. Bol bol bal pekmez yiyip çayımızı içip sohbet muhabbet ederiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.